Kuşadası Belediyesi, gıda işletmelerine yönelik denetimlerine ara vermeden devam ediyor. Sağlık İşleri Müdürlüğü ile zabıta ekipleri son olarak yeni tip koronavirüs Covid on dokuz tedbirleri kapsamında manav ve fırın ile paket servis hizmetine geçen restoranlara hijyen kontrolü yaptı. Kontrollerde kurallara uymayan iki işletmeye cazai işlem uygulandı.
Şu kadar bir alabilir misin ayağımı? Yardımcı olabilir misiniz? Bizler genellikle burada hem bunu hem diğer. Lütfen eldivensiz dokunmayın. Şeklinde sizler uyarı. Bütün noktalara harfi harfiye uyduğunuzu zaten gözler önünde.
Teşekkürler.
Ee, hem sizlere hem de yukarıdaki arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Özverili çalıştığınız için. Tamam.
Ben de kahvaltı işimi bitirdim.
Her zaman her zaman böyle olsun lütfen.
Kahvaltı yapıyordum.
Tamam.
Tabii tabii.